Herkese merhaba. Evet, bir süreliğine dışarıya çıkamayacağız. Dışarıya çıktıktan sonra yürüyüş yapmaya başladığınızda ya da koşu yapmaya başladığınızda lütfen şu niyetle başlayın. Kendimi sevgi enerjisine açıyorum. Bastığım her yere sevgi enerjisinin akmasına niyet ediyorum. Bizim burada çok sık, uzun zamandan beri yürüyüş parkuru olarak kullanılan bir yere geldim ben. Amacım yürüyüş yapıp böyle son günü değerlendirmekti ama enerjiler çok birikmiş. Önce bir enerji temizliği yaptım. Ve sürekli olarak yürürken de kendimi sevgi enerjisine açıp seni seviyorum kelimesini bol bol kullandım. Biz özellikle buranın parkuru yuvarlak bir parkur. Yani dönerek yürüyorsunuz. O dönerek yürüdüğünüz yerde siz çok fazla enerjiyi toplayabiliyorsunuz. Yani sadece siz değil. Böyle yürüyüş yapan herkes bunu yapıyor. Farkında olmadan birçok insan negatif enerjiyi büyütmeye başlıyor. İşte sizler de bundan sonra yürüyüş yapacağınız zaman düz alan da olabilir, döngülü alan da olabilir, parkurunuz her neresi olursa olsun. Lütfen kendinizi sevgiye açın ve bastığınız her yere sevgi enerjisinin akmasına niyet edin. Doğa evet gerçekten çok güzel ama onlar da artık bizim enerjimizi taşımaktan yorulmuş durumdalar. Burada eskiden var olan birçok ağaç kesilmiş. Tabii ki kurt yediği için kesilmiş. Bunu aslında şunun için ifade ediyorum. Tabii ki bu doğanın döngüsü ama nasıl ki bizim bağışıklık sistemimiz dış etkenlerden zayıflıyorsa, doğadaki ağaçların, hayvanların, bitkilerin de bağışıklık sistemi yani yaşam enerjileri azalmış oluyor. O da bizlerin negatif enerjisinden kaynaklanıyor. Yani insanların bırakmış olduğu negatif enerjiler doğadaki her şeyin de yaşam ömrünü kısaltıyor. Onun için bastığımız her yer sevgi olsun ki doğadaki her şey daha uzun soluklu bir ve sağlıklı bir yaşam sürsünler. Hepinize çok teşekkür ediyorum.